Işınlandın, yok şöyle yaptın, yok böyle yaptın.
Ama hakikaten ışınlandım. Bir anda ışınlanıp öldürdün.
Bir Emre Okan gelmedi ya. Bir Emre Okan gelsin artık.
Yak.
Sus lan.
Bak bak sese bak.
Hmm, geldi kolpa.
Oo. Usta hoş geldin.
Mustafa.
Heh.
Kanka nasıl ama konuşmadan seni nasıl astırdım ama.
Ya, isyan ettim zaten burada amına koyayım.
Son sözümüz Fenerbahçe.
Mustafa yine bir el kendine oy verdi. Ufuk'u asacaktı. Oyun uzadı, sonraki el astı.
İyi, orada iyi ufağa oy verdin.
Yok.
Sen bana banko bana verirdin normalde.
Nereden biliyorsun ya?
<laughs> Abi.
Hı.
Ufuk.
Ne Ufuk ne?
Nereden gidiyorsun?
Bir şey söyleyeceğim Emre. Nerede buldun? Nerede buldun?
Navigasyonun içinde buldum.
Hakan Hakan o zaman.
Oğlum bir kere ben o odaya en son girdim lan.
Abi Hakan bence de ya.
Hangi odaya en son girdin?
Çünkü kamerada gördüm. Hakan o taraflarda dolanıyordu sanki de. Yani bilemiyorum.
Yani sen benden önce girdin, sen benden önce bastın işte. Hani ben direkt oraya gitmeden bir dinle, bir dinle abi.
Hayır bak bir şey diyeceğim. Dur başka bir şey söyleyeceğim. Sen beni bir dinle, ben bir anlatayım sana. Seni suçlamıyorum burada. Sadece nasıl görmedin onu merak ediyorum.
Ya direkt Ufuk diyorsun da. Lan direkt bak sen benden önce girdin.
Bak.
Benim önümde biri vardı. Sen değil miydin?
Abi olayı bir anlatabilir miyim? Bak şimdi ben storage'dan oksijenin içerisine girerken girmeden sabotaj oldu. Sen orada aşağıya doğru iniyordun. Ben Ufuk neden acaba sabotajı çözmeye gelmiyor diye merak ettim. Gittim sabotajı ben çözdüm.
Görev yaptım.
Sabotajı çözdüm. Kimse gelmedi çözmeye. Yukarıdan dolaştım. Diğerini de çözmeye giderken iki kişi vardı. Çözüyorlardı. Sonra sen aşağıdan geldin.
Ben gittim oraya.
Ben yukarıdan geldim.
E tamam baktım çözen yok. Ben yukarı çıkıyordum.
Navigasyonun içine baktım. Oradan gelen de tek sen vardın yani.
Abi bak ben şeyin orada, Storage'ın orada bak.
Nasıl görmedin anlamıyorum.
Storage'ın orada hiç navigasyona girmeden oksijene gittim. Hani görmem zaten imkansız ki.
Peki.
Hani o odayı görebiliyor muyum o odaya girmeden? Gözükmüyor ki.
Ben bir şey diyeceğim.
Hani
Bir dakika
Ben orayı
gözüküyor mu öyle bir şey?
ben bir şey diyeceğim.
bilmiyorum.
Şu an şey abi Hakan o oksijen odasında şey şifrenin başında bekliyordu böyle boş boş ve hani
Tamam abi.
Hayır.
Ufuk'u suçlamak istemiyorum ben bu arada.
orada
Ufuk'a da oy vermiyorum.
ben
Siz iki kişi Hakan dediği için Hakan'a oy veriyor.
Hayır lan, bir dakika. Beni bir dinle
Sesi de gitti.
Sanki var ya ağzını kapatmışlar da öyle konuşuyor sanki.
iki kişi iki imposter da ufağa verdi şu anda.
Evet bak.
Ha yine oyun attı ya.
Aa, Ufuk kendi kendine şey.
Ne oluyor ya?
<laughs> Ufuk kendi kafasına sıktı Ufuk.
Vallahi ya.
Ufuk normal miydin?
Alo.
Normal.
Ha.
Oğlum yine oyundan düştüm ya.
Alo. Alo, sesin gelmiyor.
Suçlu muydun?
O oyundan düştüm oyundan.
Ha.
Evet.
Allah düşürmesin kardeşim.
Cambaza bak, cambaza yaptım. Hakan'ı attırdık.
Ama bence Ufuk da. Emin değilim ama.
Al Ufuk'tu.
Değildi, değildi Ufuk.
Al Ufuk'tu. Al görürsün.
Ben Ufuk
Hadi.
Oyun sonunda.
nasıl görmedim onu şey yapıyorum.
Oğlum ben direkt oksijene gittim. Gözüküyor mu öyle navigasyonda?
Gözükmesi lazım ya.
Gözükmüyor lan. Direkt oraya gittim. Baktım çözen yok. Yukarı doğru çıkayım dedim. Hani storage'de görev yaptıktan sonra.
Hayda ben bunu çözemiyorum. Geliyorsa boşa geliyor.
Barış sesin uzaktan geliyor.
Oğlum mutasyonlu virüs 15 kişide görülmüş.
Allah.
Nerede?
Türkiye'de bir çok
Kahret Türkiye'de. He.
Hayda.
sıkıntı o zaman.
Yani adamlar bence diyor ki ya da bizim bu aşılarımız işe yaramayacak. Gözümüz aydın. O da ihtimal bence.
<laughs>
Beyler ben oynamayacağım ya.
Adam gibi oynayın. Niye?
Sıkıldım.
Çay.
Bir adam.
Bir de düşüp duruyor.
Imposter gelmiyor.
Evet ya, hiç gelmiyor bize. Ya tam görevi yapıyordum.
İnternetini değiştir be.
Oğlum.
Evet abiler şöyle ki adminden bakıyordum. Medbay'de iki kişi vardı. Sonra birisi security'den elektriğe, security'ye geçti, sonra elektriğe geçti. Ondan sonra çıktım gittim baktım elektrikte Barış vardı.
Ne?
Evet.
Ne?
Barış vardı abi, kırmızı işte.
Aga dur dur Mustafa dur.
Abi yok yani ben olmadığım için durdur deme yani bana. <laughs> Ufuk'un Umut yani
Oğlum ya bu çocuk Allah'ım ya Mustafa ya harikasın gerçekten ya.
Dur dur, ne diyeceğim? Vermiyorum ben hadi. Ne diyeceğim? Tamam ne diyeceğim? Ben vermedim bak bir şey ben.
Ulan Umut hayvan herif ya.
Ha.
vallahi bilmiyorum bir anda hiç Barış'a oy
Mustafa ya. Ne kazma herifsin
Umut oy vermemiş,
veresim geldi.
ya.
Barış da Umut'u suçluyor.
Ne kazma herifsin ya.
Abi diyorum ki bak adminden baktım tamam mı? Medbay'de iki kişi vardı. Sonra bir kişi security'ye geçti.
Ulan benim hiç olayla alakam yok.
Security'den de elektriğe geçti. Sonra çıkıp baktım.
Elektrikteydim ben.
Tamam.
Elektrikteydim Umut.
Ama daha elektriğe gelmeden önce elektrikte kimse yoktu ama.
Görev yapıyordum elektrikte.
Boştu yani orası.
Nasıl yoktu kardeşim ya? Sen internetin sıkıntı senin.
Yok. Yok hayır değil.
Mustafa yanlış oy vermedin herhalde.
<laughs>
Yok kanka bu doğru ver. Bilmiyorum Barış mı Barış'a verdim ama.
Yarrak doğru verdin. Pis pis konuşuyor ya.
Ya Barış. Bari Mustafa'yı suçlasaydın orada. <laughs> Umut oy vermemiş.
Kapat kapıyı da kapat.
Ya kazanmışız işte, ben de yanlış verdim zannediyorum ya.
Allah aşkına beni neye göre attınız ya?
Yok oğlum, doğru.
Beni neye göre attınız?
Oğlum oradaydım.
Abi dedim ya kamerada gördüm Hakan'ı.
Boşa kanka boşa.
Hakan'ı kamerada gördüm.
Oğlum seni.